Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars günü ilan ediyorum. Ben Brawl Stars tişörtü aldım. Bir de şortu aldım. Leon'u çok beğendiğim için hep Leon'u alıyorum ben. Şimdi tişörtü gösteriyoruz. Sonradan da ben size bir şey söyleyeceğim. Xbox kumandası elimde kalmış. Oynayalım da. O yüzden elimde bu kalmış. Arkadaşlar, bu arada biz Brawl Stars'ta Belle'yi aldık. Belle'yi aldık. Çoktan almıştım ben. Haber vermedim. 41. kademeye geldik. Belle 30. kademe. Ay, 44 mü? 45'te mega var. Mega'yı da açarken video çekerim belki. Ama anneme de açtırabilirim. Annem bir keresinde açmıştı, 6 yazmıştı. Surge çıkmıştı oradan. Bir keresinde de büyük kutu açmıştık. Nani çıkmıştı. Anneme açmıştım onu. Çok güzel arkadaşlar. Yani ben bayıldım. Bye bye.